Merhaba. Gülümseyerek merhaba demeyi özledik. Gülümseyerek insanlara selam vermeyi özledik. Sohbet edebilmeyi özledik. Rahatça dolaşıp dışarı çıkıp dışarıda vakit geçirebilmeyi özledik. En basit insanlığı özledik diye düşünüyorum. Dün akşam, çok özür dilerim telefonu açtım, bir şey göstereceğim birazdan. Dün akşam kaybolduğu haberini, beş gündür e, hala kayıp halinde olduğu haberini gördüm Pınar Gültekin'in. Çok yakınımdaki bir insana yanlışlıkla şom ağzımı açıp, keşke söylemeseydim, bak bir kadın cinayeti daha geliyor dedim. Ve şu tepkiyi aldım. Ne yaptıysa acaba? Ve bu insan benim aşırı yakınımda yani. Eşim değil bu arada asla. Onunla fikirlerimiz çok benzer birbirlerine. Ne yaptıysa acaba dedi. Hak etmiştir dedi. Dedim ki neden vazgeçemediğim bir yakınımsın ki? Neden yani? Küçük bir tartışma oldu. Daha sonrasında şu an buraya kin kusmaya geldim. Yani belki aslında sizlerin de söylediği, belki söyleyemeyip hani aslında sadece beyninden geçirdiği şeyler bunlar ama ben birazcık patavatsızım biliyorsunuz ki ben kin kusacağım abi. Cemal Metin Avcı diye bir adam. Özür dilerim adamlara hakaret oldu ama kendisi evliymiş. Rahmetli Pınar bunu biliyor muydu bilmiyoruz. Hiçbirimiz bu konuda yargılayamıyoruz. Çünkü iki tane diyalog duydum, o yüzden bunu söylüyorum şu an. Evliymiş, bir çocuğu varmış ve yanlış görmediysem bir kız çocuğu varmış. Yani o bir kız çocuğu babası ama bir kadını ilk önce sırf onunla birlikte olmayı, tekrar birlikte bir ilişki yaşamayı kabul etmediği için ilk önce yakmaya çalışıyor. Galiba beceremiyor. Bilmiyorum yani, bunları düşünmek aslında insana çok cinnet geçirtiyor. Galiba beceremiyor. Daha sonrasında da bir varile doldurup, varil mi bidon mu o da belli değil aslında. Yani tam olarak fotoğrafı ayrıştıramadım ve gerçekten hani içim bakmaya el vermedi. Bir varile o bedeni koyup hayalleri, umutları, geleceği, anneliği, her şeyi koyup üzerine bir de galiba çıkmasın, çıkamasın, nefes alamasın diye düşünüp beton dolduruyor. Bitmiyor. Bitmiyor kadın cinayetleri yani. Ya niye? Şimdi erkek arkadaşlarımız, izleyicilerimiz illaki vardır ama bana gelip diyeceksiniz ki, kurban olayım böyle bir cümle söylemeyin. Bana gelip diyeceksiniz ki erkek cinayetleri hiç mi yok? Var. Gerçekten buna da çok karşıyım. Yani cinnet geçirip kocasını öldüren kadınlar da var veya sallıyorum sevgilisini öldüren kadınlar da var. Ama kadın cinayetleri kadar fazla değil.
Varsa da biz bilmiyoruz çok fazla. Dile getirmiyor ki şahsi görüşüm, asla siyasi bir tarafım yok. Gerçekten siyasetten anlamam. Sadece belirli sinir olduğum kısımlar vardır. Bizim devletimiz erkek cinayetleri olsa yani var ama hani belirtilse bu kadın cinayetleri kadar aslında Twitter'a işte sosyal medyaya yansısa büyük ihtimal ortalığı inletirler ve yeni yasalar koyarlar, ıvır yaparlar, zıvır yaparlar ama kadının hakkı yine yukarı çıkartılmaz. Bir şey gördüm. Şimdi ilk önce şunu, şunu söyleyeyim. Haziran ayından bugüne yirmi sekiz kadın öldürülmüş. Her videomda aslında galiba söylüyorum ya da üç tanesine falan söylemiş olmam lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bu bizim bildiklerimiz. Bir de bilinmeyenler var. Haziran ayından bugüne yirmi sekiz kadın öldürüldü. on biri evli oldukları erkek tarafından, yani tabiri caizse kocaları tarafından. İkisi birlikte oldukları erkek tarafından, sevgilisi. Üçü tanıdık biri tarafından. Üçü akraba tarafından. Üçü baba tarafından. Ki ben baba aşığı bir insanımdır yani. İkisi eski, özür dilerim. İkisi eskiden birlikte oldukları erkek tarafından ve biri de erkek kardeşi tarafından öldürülüyor. Diğer üçünün faili maalesef ki tespit edilemiyor. Ki bu da zaten beni çıldırtıyor. Nasıl tespit edilemez? Asla tükenmeyecek. Asla bitmeyecek. Susuyoruz ya, susuyoruz. Yani şimdi bana diyeceksin ki e burada hadi bıdır bıdır konuşuyorsun da ne yapıyorsun? Sen evliyken gıkını çıkartabildin mi? Ailem destek olmadı. Öncelikle şunu söyleyeyim, sonra başka bir şey daha konuşacağım. Yani yine konu dışına çok çıkmamaya çalışacağım ama birincisi mekanı lütfen cennet olsun. Umarım orada daha güzel bir hayatı olur. Yani diyebilecek hiçbir şey yok ki. Tüylerim yine diken diken oldu. Kıyamıyorum ya. Yazık abi, yazık. Niye bir kadını öldürürsün? Niye bir çocuğu öldürürsün? Niye bir hayvanı? Ya öldürmek ne demek ya? Sen mi verdin o canı? Ya ben buna çıldırıyorum zaten. Sen vermedin o canı. Senin almaya yetkin yok. Öldürdün, ne oldu? Başın göğe mi erdi be arkadaş? <laughs> Ne istiyorsun ya? Alt tarafı seninle tekrar bir birliktelik yaşamak istemedi. Geçiyorum. Alt tarafı sokaktan geçti. Alt tarafı saat yedide, sekizde, dokuzda yürüyordu. Onu da boş ver. on ikide yürüyordu. Lan yürüyordu, yürüyordu. Evine gidiyordu ya. Gezmeye gidiyordu. Senin dışarı çıkma hakkın varken, senin birine hayır ben seninle bir ilişki yaşamak istemiyorum deme hakkın varken bizim niye yok? Ben niye her saniye ölüm tehlikesi içindeyim? Ve ben dediğim kadınlardan bahsediyorum. Çocuklardan bahsediyorum.
Ama bizim milletimiz akıllanmaz. Ciddi ciddi akıllanmaz. Bak büyük oynuyorum şu anda ama akıllanmaz abi. Çünkü susuyoruz. Ya diyorum ya, benim en basit yakınımdaki ne yaptı acaba dedi. Neden dolayı hak etti acaba dedi ve ben orada bir tartışma yaşadım. Sonucu kötü olan bir tartışma ama bir tartışma yaşadım. Bana diyorlar ki avukatı mısın? Değilim. Avukatıyım. Var mı bir diyeceğin ya? Yani ben bir kadının yaşamını savunuyorum. Var mı bir diyeceğin? İlerleyemeyeceğiz. Hiçbir şekilde modernleşemeyeceğiz, çağdaşlaşamayacağız. Bir gıdım ileri gidemeyeceğiz. Yol yaptın, köprü yaptın, çiçeği koparmasına izin vermedin diye diye ilerlenemez abi. İlerlenemez hiçbir şekilde. Benim bir oğlum var. İnanın bunlar gibi olmasından çok korkuyorum. Şimdi kimisi diyor ki, ona geleyim. Kimisi diyor ki eğitim, eğitim almamış. ODTÜ'den mezun olup bir tane kadını öldüren hanımefendiciğimizi, meleğimizle öldüren adama ne oldu? ODTÜ'den mezun olmuş lan o adam. E, eğitimin aslında daniskasını almış baktığın zaman ve yanlış hatırlamıyorsam birincilikleydi. Bu arada benim hafızam birazcık kötüdür. Yanlışsam düzeltiniz kendi içinizde. Eğitim dediler. Okey dedik. İnsanlar eğitim alsın. Eğitim sadece okulda olmuyor. Kusura bakmasın kimse. Ben on üç on dört yaşımdan beri herhalde kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yeri geliyor kitap okuyorum, yeri geliyor yaşadıklarımı kaldırmaya çalışıyorum. En basiti. Dövme yaptırdım. Dövme yaptırdım. Annem, babam, ailem, çevrem bakın. En yakınlarım dediğim insan. O zamanlar daha evlenmemiştim. Yani sevdiceğimle, Uğur'la evlenmemiştim. Dövme yaptırdım. Yolunda dediler. Küpe taktım. Yani daha doğrusu benim birazcık fazladır. Aslında bunlar azaltılmış hali ama piercinglerimi taktırdım. Aranıyor dediler. Saçlarımı kazıdım. Çok özür dilerim. Aynen aynen saçlarımı sıfıra vurdum. Bana kimse sebebini sormadı. Bir hastalığın var mı diyen olmadı. İşte bir problemin mi oldu da o güzelim saçlarını kazıdın diyen olmadı. <laughs> Lezbiyen oldu dediler. Aranıyor dediler. Şu üzerimdekileri giymekten bıktım artık. Korkuyorum çünkü bazı şeylerden.
Aman dekolte görünecek, aman kolum açık, aman buram açık, aman karşımdakini tahrik edeceğim. Ben böyle yaşamak istemiyorum. Yetkili mi duyuyor? Duyun abi beni ya. Yeter artık yani hiçbirimiz bu şekilde yaşamak istemiyoruz. Sokakta korkarak yürümek istemiyoruz. Niye? Niye bizi öldürsünler ya? Ya ben onun canını mı tek ettirdim? Ne yaptım yani? Kıskançlık krizine girdim, öldürdüm. İfadesinde de bunu veriyor o Cemal Metin. Cemal dedi mi? Yanlış bir şey söylemeyeyim. Evet, Cemal Metin Avcı ifadesinde de bunu söylüyor. Kıskançlık krizine girdim. Haspam, sen kimsin de kıskanıyorsun? Okey, kıskanabilirsin. Bu da bir duygu sonuçta. Ama gelip de beni öldürme yetkisine sahip değilsin. Neyse, ailemin cahilliğinden, çevremdeki cahilliklerden bahsediyorum. Boşanacağım dedim. Dul kalırsın. Dul kadın, çok özür dilerim. Herkesin bakabileceği bir kadın dediler. Kıyafetlerim babamın kıyafetlerinden ayrı. Daha doğrusu çamaşırlarım yani bildiğiniz normal üst alt her şekilde çamaşırlarımın hepsi, tişörtlerim de dahil babamın kıyafetlerinden ayrı yıkandı. Kendininkilerinden yani annemin ve oğlumunkinden ayrı yıkandı. Niye? Dulsun. Duldum. E ne zararım oldu? Evlendim tekrar, güzel bir yuva kurdum. Şimdi de var hala diyenleri akrabalarımdan. Vay efendim, kısa süre sonra, iki buçuk senenin sonunda, iki senenin sonunda ben hayat arkadaşıma kavuştum. Evet, çok erken bir yaşta kavuştum. Buna da okeyim ama çektiğim zorlukların hepsinden kurtulabiliyorum. Bir tanesi de e, Instagram'da yorumlarda gördüm. Bir sayfa paylaşmış. Hatırlamıyorum hangisi olduğunu. Gizli bir hesap zaten. O sayfanın altında cahil bir arkadaşımız şöyle bir yorum yapmış. E, İşte erkek bu arada ama yaşları da taş çatlasın. Yani kardeşim diyeceğim çünkü benden küçük. on altı on yedi yaşında bir çocuk, bir kardeşimiz şöyle bir şey yazmış. Kızlar yanınızdaki erkeği de siz seçiyorsunuz. Bizim gibi sevenleri işte şöyle böyle hani bırakıp gidiyorsunuz ıvır zıvır. Birincisi okey, konuşmaya, bir şeyleri dile getirmeye hakkın var. Fakat yaşamadığın, bilmediğin şeyler konusunda hakkın yok arkadaşım. Konuşursan da boş duvara konuşursun anam. Başka hiçbir şey değil. Kimse kusura bakmasın. beş sene birliktesin, on sene birliktesin, on sene, on beş sene, yirmi sene aynı duvarın içindesin. Koyacağım onu kenara. Eşin sırf sahura yoğurt koymadın diye seni öldürebiliyor ya. Çamaşırlarını yıkamadın diye öldürebiliyor. Öyle boktan bir şey ki burayı bipletmeyeceğim. Bu cümleyi kuracağım. Öyle boktan bir şey ki adam sırf bu çakmak benim tam önümde diye vay efendim niye kendi önünde diyemiş. Ya gerçekten abartmıyorum. Köpek gibi dayak yiyoruz.
Çok fazla örnek var. Gerçekten çok fazla örnek var yani. Ben özür dilerim dışarıdaki ses yüzünden. Ben ailem tarafından çok aranıyor yolunda laflarını yedim. Ailem diyorum ya, yazık günah, hani beni siz büyüttünüz ya. Sebebi ne? Onların dediklerini yapmadım diye. Yani dedikleri derken sallıyorum, saat işte altıda gelmem gerekirken bunları da yaşadım aslında. Çok küçük ayrıntılar ama yedi yedi buçukta geldim diye. E babamın bilgisi var diyorum. Hayır, yedide gelen kadın iyi değil. Kelimeleri tam şey yapamıyorum, burada söyleyemem. İyi değil. Niye? altıda gelmeyecektim. Yani altıda evde olmam gerekiyordu. Bir saat yürüdüm. Otobüse binmedim, yürüdüm. Yani kendi annemle, babamla veya işte akrabalarımla aramda olan diyalogdan bahsediyorum. Yürüdüm arkadaş. Canım sıkıldı, kafam esmişti. Ergenlikteydim, bir şeylere kafam takıldı. Tribe girmiştim. Bitti. Başına bir şey gelebilirdi. Ya manyağı bir tanesi yüzünden niye ben yedide yürüyemiyorum? Ben niye ben yedide altıda eve girmek zorunda kalıyorum? Niye yani? Bu artık bitireyim. Çok çene yordum. Gerçi evde de hiç susmuyorum ama. Pınar Gültekin cinayetinde de dediler ki bağ evinde ne işi varmış? Niye kabul etmiş? Küfret. Sen de benimle birlikte lütfen ekran başında küfret. Okey. Buna okey dedik. E adam çok seviyormuş. Bunu da gördüm ya. E adam çok seviyormuş demek ki. Neden hayır demiş ona? Yani onunla sevgili olsa çok mu zor olurdu? Sevmiyorum seni. Manyaklığını gördüm belki. Belki hareketlerin, düşünceleri, yani en basit fikirlerim bana uymuyor. İstemiyorum. Bu kadar basit. Yani ben seninle nasıl birlikteliği kabul ediyorsam birlikte olmamayı da sen bu şekilde kabullenmelisin. Bu kadar basit. Ve bu adam evli ve bir kız çocuğu var ya. Yani dünyaya çocuk getirirken insan gerçekten çok korkmak zorunda. Özellikle bizim ülkemiz gibi bir ülkede yaşıyorsa korkmak zorunda. Hele biz anneler. Çocuğum mu zarar görecek, ben mi zarar göreceğim? Ya bir zaman sonra dövmeye başlarsa, ya beni döverken çocuğum görür psikolojisi bozulursa, ya çocuğumu döverse benim önümde. İşte bunları hiçbir şey, yani bunları söylemek, bunları düşünmek istemiyoruz. Evet, hayatımıza giren çıkan insanları genel olarak söylüyorum. Zorla hayatımıza sokulan insanlar da var. Zorla evlendirilmeler de var. Genelini biz seçiyoruz. Okey, ama kimin ne olacağını bilemeyiz. Yani kimse kusura bakmasın. Adamın bir saniyelik dengesizliğine denk geliyor.
İdam istiyorum. Yani benim gibi düşünen insanlar da var ama gerçekten bazı suçlara idam istiyoruz. Hatta çoğul konuşayım bu şekilde. İdam istiyoruz arkadaş. Hammurabi kanunlarında kısasa kısas durumu vardı. Eğer elime, yani elimi kırdıysa eli kırılsın ama o eli kırılsın. Diğer eli değil. Daha az acı çekmesin. Aynı acıyı çeksin. Gözüme mi vurdu? Morarttı mı? Yumruk mu attı? Aynısını yaşasın. Beni öldürdü mü? Ben nasıl öldüysem o da o şekilde ölsün. Ailesi mailesi umrunda değil arkadaş. Çünkü benim de ailem yıpranıyor arkada. Benim de ailem bir evlat kaybediyor. O zaman kusura bakmasın ama aynısını o yapılsın. Ya kısasa kısas gelsin. Kendi düşüncem. Ya kısasa kısas gelsin ya da idam gelsin. Çok özür dilerim. Biz Müslümanız değil mi? Bizde idam olmaz. Boğuluyorum. Tükürdüğümün ülkesinde boğuluyorum. Bıktım artık. Yani yine umarım kadın cinayetlerinin, cinayetlerin, çocukların ölmediği, işte hayvanların tecavüz edilmediği, tecavüzün cinayeti, hatta kötü hiçbir şeyin olmadığı bir güne uyanırız dileğiyle tekrar görüşürüz ama belli ki biz bu gidişle yine birçok can kaybedeceğiz. Sanırım Tanrı'ma teşekkür etmeliyim. Beni öldürmedin. Çok sağ ol ya.